Çayımı alıyor hocam.
Ha, güzel. Emniyet kemerine yeni bir soluk getirdin. Bütün Türkiye'ye emniyet kemerinin nasıl takılacağını öğretmiş oldun. Güzel. Eyvallah. Oğlum artık şu sınavı bir geç de bir senden kurtulayım. Yeter ya.
Beni gel al dedin. Al dedin beni. Senin pezevenklerin elinden aldım. Senin pezevenklerin elinden aldım ya.
Ne oluyor lan?
Hocam rolüme çalışıyorum ya.
Ne rolü ya? Ne bağırıyorsun ya?
Hocam bana çok kişi dedi ki sen dedi oyunculuğa dedi, şey yap dedi ya. Oyunculuğu yani yapabiliyorsun dedi. Ben de oyunculuğa merak saldım hocam. Hocam bana rolüme çalışıyorum hocam ya.
Tamam da niye bağırıyorsun oğlum? Ne rolünü ya?
Hocam replik verdi bana.
Kim, hangi hocan?
Pilates hocam.
Ne?
Pilates, pilates.
Ne pilates oğlum? Pilatestir o.
Pilates değil ya. Pilates'i Ebru Gündeş yapmıyor mu? Ebru Gündeş yapıyor. Pilates, onu biliyorum ya.
Lan Ebru Gündeş değil, Ebru Şallı.
Ebru Şallı'nın sesi çok güzel mi ya?
Allah Allah ya. Pilates'teymiş.
Pilates fileden fileye geçiyorsun. Fileyle böyle yapıyor. Pilates'i biliyor musun canım? Pilates'i bilmez mi ya?
E oğlum diyorsun ki oyunculuğa geçtim diyorsun. E pilates yapıyorum diyorsun.
He. Yok pilates yapmıyorum ben. Pilates'e gittim ben. Pilates hocam dedi ki orada senin dedi oyunculuğun dedi çok gelişmiş dedi. Yani bu repliği verdi bana. Al dedi sen bu repliği çalış dedi. Seni pezevenklerin elinden aldım. Gel dedin gelmedin mi? Pezevenklerden elinden aldım seni. Abi dedim beni gel dedin. Abi dedim beni gel al dedin. Ulan seni pezevenklerin elinden aldım. Hocam, hocam nereye gidiyorsun ya? Geleceğim mi hocam sen gene? Seni pezevenklerin elinden aldım. Ulan güzel çalışıyorum ama bak sesim bayağı açıldı benim ya.